Şimdi bir annenin iki evladı. Tayyip Erdoğan sadece şehir hastanesi yapmadı. Tayyip Erdoğan sadece dünyayı çıldırtan TOGG arabasını yapmadı. Tayyip Erdoğan bir zihniyet devrimi gerçekleştirdi. Bu ülkede herkes kendisini ifade ediyor. Tayyip Erdoğan'dan önce Kürt ben Kürt'üm diyemiyordu. Tayyip Erdoğan'dan önce Alevi ben Aleviyim diyemiyordu. Diyarbakır'dakiler bilirler. Diyarbakır'da arabalar yirmi bir plaka değildi. Arabalar otuz dört plaka. Arabalar otuz beş plaka. Arabalar sıfır altı plakaydı. Memleketin başka tarafına gidersen bana bir şey yapmasınlar diye. Tayyip Erdoğan'la bu ülkede batıyla doğu, Akdeniz'de Karadeniz her taraf kardeş oldu, her taraf. Şimdi bir annenin iki evladı, bir annenin iki evladı öğretmen oluyor mu? Başı açığı, başı örtülüsü doktor oluyor mu? Peki subay oluyor mu? Peki polis oluyor mu? Peki kaymakam oluyor mu? Hakim oluyor mu? Savcı oluyor mu? Vali oluyor mu? Oh, milletvekili oluyor mu? Ne oldu, Türkiye battı mı? Türkiye'nin turist sayısı, turist sayısı yirmi milyonlardan elli milyona çıktı. Türkiye'nin ihracatı otuz altı milyarlardan iki yüz elli dört milyara çıktı. Türkiye'nin kişi başına geliri üç bin dolardan on bin dolara çıktı. Ne oldu? Türkiye geriledi mi? Türkiye gazını buldu, Türkiye petrolünü buldu, Türkiye nükleer santralini yapıyor. Türkiye kendi uçağını yapıyor. Türkiye inşallah daha ne uçaklar yapacak? Tayyip Erdoğan'ın, Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sinde bir tek ama bir tek TOGG arabası yapıldı. Onun açtığı yolda gençlerimiz ne TOGG arabaları yapacaklar, ne uçaklar yapacaklar, ne, ne hızlı trenler yapacaklar. Bir kongre yapıldı. Kurtuluş mücadelesinde. Ve Sivas Kongresi'nde sekiz gün sürdü Sivas Kongresi. Sivas Kongresi'nde birileri dedi ki biz Amerika'nın mandasını istiyoruz dediler. Ancak kurtuluş mücadelesini ancak bu ülkedeki bu yabancılardan böyle kurtuluruz. sekiz gün süren kongrede Gazi Mustafa Kemal de başkanlık yaptı. Sonra sekiz gün süren kongrenin sonunda şöyle söylendi. Eğer bu Amerikan mandası olursa, ki çok iyi öngörmüşler. Afganistan'da neler yaptığını gördünüz. Afganistan'a barış için gitti. Afganistan'dan kaçarken o uçakla beraber rezil bir fotoğrafla salkım saçak kaçtılar. Amerika'ya belki de dünyanın en en Rezil bir fotoğrafını verdiler. Irak'a demokrasi getireceklerdi. Irak'ta hala insanlar ölüyor, bombalar patlıyor. Suriye'ye aynı yaptılar. Etrafımızdaki coğrafyada Pakistan'a aynı yaptılar. Hiçbir yerde huzur bırakmadılar. O gün de Türkiye'de biz Türkiye'ye yardım ederiz diye geldiler. Ama Allah razı olsun. Ecdadımız dedi ki bir karar verdi. Milletin geleceğini ancak milletin azim ve kararı kurtarır dedi. Manda ve himaye kabul edilemez dendi. Size bir şey söylemek istiyorum. yüz dört yıldır Türkiye'de bu mücadele sürüyor. Batı bizden o mandayı ve himayeyi kabul etmediğimizin intikamını aldı. bin dokuz yüz altmışta Menderes asarak aldı. Daha sonra Demirel hanımına iftira ederek aldı. Daha sonra Özal'a gününü yaşatmayarak aldı. Daha sonra Erbakan'a, daha sonra Türkeş'e hepsini yaparak, hepsine iftira atarak, hepsinin önünü engelleyerek yaptı. Bu işi bir tek Tayyip Erdoğan açtı. Tayyip Erdoğan'a kızmalarının sebebi şudur. Batı'nın Türkiye'de ne kadar sızdığı yer varsa Tayyip Erdoğan yirmi bir yıldır hepsini sildi, süpürdü, tasfiye etti. Bu fırsatı, bu fırsatı kaçırmayalım Ortaköylüler. Bu fırsatı kaçıracak mıyız? Şimdi ben sizin kardeşinizim. Tam yedi yıla yakın İçişleri Bakanlığı görevini yapıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, eyvallah, var olasın. Cumhurbaşkanımız bana yedi yıla yakın önce bu görevi verdi. Bakınız, Tayyip Erdoğan gelsin diye, Tayyip Erdoğan gitsin diyenler şunu söylüyorlar. Bir, İran kuzeyinde P K K P Y D terör devleti kursun diyorlar. İki, bir gün Sayın Cumhurbaşkanımız beni çağırdı. O zaman bu H D P'li belediyeler Güneydoğu'da fink atıyorlar. Terörü destekliyorlar. Paraları, paraları dağa gönderiyorlar. dokuz yaşındaki çocukları annelerinden alıp dağa gönderiyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki ben bunu artık tahammül edemiyorum. Bunları görevden alacaksın Süleyman dedi. Ben de emredersiniz dedim. Zaten körün istediği bir göz Cenab-ı Allah verdi. Yiyoruz. Sonra ne oldu biliyor musunuz? İki sabah sonra sabah sekizde hepsini aynı saatte bir operasyon derdest ettik. Peki o günden sonra ne oldu? O günden sonra Doğu ve Güneydoğu'da huzur var. yirmi dört saat. Bakın Tıp fakültesini kazanan öğrenci sayısı o günden sonra yüzde yüz yedi arttı. Bir, Doğu ve Güneydoğu'da. İki, Doğu ve Güneydoğu'ya giden turist sayısı yüzde kırk altı buçuk arttı. Üç, organize sanayi sitelerindeki şirketlerin sayısı yüzde yüz otuz arttı. Dört, aynı zamanda üniversitede okuyan çocukların sayısı o bölgede yüzde doksan dokuz arttı. Bakınız, bütün bunlar o dönemlerden sonra huzur içerisinde. Şu anda Diyarbakır'da dört yüz elli yatırımcı organize sanayi sitesinde yer bekliyor. Şimdi Bay Bay Kemal ne diyor? Anlaşmışlar masanın üzerine çıkardıklarla. Diyor ki on dört Mayıs'ta kazanacağız. on beş Mayıs'ta getireceğiz. Evet, kayyumları görevden alacağız. Yerine H D P'li, P K K'lı belediyeli yerine getireceğiz. Beni bağışlayın. Şimdi son zamanlarda bu Beşiktaş'ta yaşadım ben bu işi. Beşiktaş Belediyesi'nde ilk İçişleri Bakanı oldum. Bir haber geldi. Dediler ki L G B T bayrağı asılmış. Ya neyin nesidir dedim bu L G B T bayrağı ya. Nereden çıktı? O zaman da çok böyle yaygın da bir iş değil. Niye bir belediyenin önüne L G B T bayrağı asılır? O günün kaymakamını aradım. Dedim ki ya yarım saatte bunu indirirler ya da polisi getiririm oradan zorla o paçavrayı yırtar attırırım. Şimdi dertleri ne? Dertleri şu. Avrupa'da, Amerika'da erkek erkeğe evlilik var ya, kadın kadına evlilik var. Ben bunu söylüyorum da Meral Akşener'in Meral Akşener'in ağırına gidiyormuş. Süleyman Soylu böyle söylüyor diye. Ya L G B T ne demek? L G B T bu demek zaten, başka bir şey demek değil ki. Hala milleti kandırmaya, hala yalanlarını yutturmaya çalışıyorlar. Biz, bizi ayakta tutan bütün bu zorluklara rağmen aile yapımızdır. Bizi ayakta tutan dinimiz, inancımız, milli birlik, beraberliğimiz, şu ay yıldızı bayrağımızın o kırmızı rengi, hilali ve yıldızıdır bizi ayakta tutan. Bizi ayakta tutan aile yapımız. Aile yapımızda sadece, sadece anne babamız yok. Her biriniz mahalledeki bir komşu teyzemiz akşam altta hava karardığı zaman hadi bakalım evinize girin dediği zaman hangi birimiz evimize girmedik? Biz büyüğümüzü bilen, biz küçüğümüzü bilen, biz örfümüzü bilen, biz adetimizi bilen, biz zorluklara karşı dayanışan bir milletiz. Allah sizden razı olsun. altı Şubat'ta dünyanın en büyük depremiyle karşı karşıya kaldık. seksen beş milyon tek yumruk oldu, tek yumruk, tek yumruk oldu.
Doğdu üstümüze nazlı hilali, doğruya döndürdük kalplerimizi. Türkiye yüzyılı geliyor tam da. Aynı coşku ve heyecanla Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı muharebe bakmak.